Bir farklı canlı yayın durağımızsa futbolda gizli fon vurgunu davasında Seçil Erzan yeniden bugün hakim karşısında duruşmada devam ediyor. Peki Seçil Erzan neler anlattı? Bir adliyeye dönelim. Yunus Emre Demirkaya aktarsın bizlere. Yunus.
Evet Hande, duruşma sabah saatlerinde 41. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başladı. Ve biliyorsunuz aslında geçtiğimiz yılın en çok konuşulan olaylarından bir tanesiydi bu futboldaki gizli fon vurgunu davası. Ve aslında davanın en son aşaması Fatih Terim'in Ağustos ayında verdiği ifadesiydi. Zaten Seçil Erzan'a da bugün duruşma başladığından itibaren ilk sorulan bu oldu. Çünkü Fatih Terim ifadesinde kendisini, Seçil Erzan'ı yani 5 senedir tanıdığını, bankanın da 11 senelik müşterisi olduğunu ifade etti. Ancak hiçbir fon olayından bilgisi olmadığını aktardı Fatih Terim. Zaten bu olaylar ayyuka çıktıktan sonra da bankadaki parasını çekmek için gerekli işlemlerin başlatıldığını da ifade etti. Aslında sabah saatlerinde 11.30'a doğru başlayan duruşmada ilk bu soruldu Seçil Erzan'a ve savunması alındı. Seçil Erzan da aslında buna benzer, buna paralel ifadeler verdi. Çünkü Fatih Terim'le arasındaki ilişkinin bir abi kardeş ilişkisi olduğunu ve hiçbir zaman böyle bir gizli fon olayının konuşulmadığını ifade etti. Sadece zaman zaman banka müşterisi olduğu için Terim'in kendisine belirli meblağlarda para verdiği ve daha sonra da faizden dolayı tutan tutarı belirli bir vakit sonra istediğini ifade etti. Tabii 700 bin dolar mevzusu da konuşuluyordu bu davaya yönelik, iddianameye girmişti. Onu da sordu hakim kendisine ve bu paranın da fonla bir alakası olmadığını, 300 bin ve 400 bin dolar şeklinde iki partide parayı aldığını ve Bozcaada'da Fatih Terim adına bir arsa alıp daha sonrasında değerlendiğinde tekrar satıp meblağı kendisine ileteceğini söyledi ve aslında bu paranın da fonla alakası olmadığının altını çizdi. Tabii aslında kendisi Nisan 2023'te gözaltına alınmıştı ve belirli bir süre sonra da tutuklandı zaten. Baktığınız zaman 1,5 senelik bir süreç var ve bu davada Arda Turan, Emre Belözoğlu, Fernando Muslera ve en sonda müşteki sıfatıyla Fatih Terim gibi birçok spor camiasındaki ünlü isminde adı geçiyordu. Ve sabah saatlerinden de bu yana aslında içeride halen savunmaların verildiğini ifade etmek istiyorum. Ara ara da içeride tansiyonun yükseldiğini hem müşteki sıfatıyla gelen hem de savunması alınan sanıklar arasında sıcak dakikalar yaşandığını da ifade etmek istiyorum. Çünkü bazen içeride tansiyon yükseliyor karşılıklı alınan beyanlardan ötürü. Tabii 7 sanık var aslında bu davada.
Biri Seçil Erzan, biliyorsunuz tutuklu. Diğeri Ali Yörük, o da tutuklu. İki tutuklu dışında 5 sanıklı, toplam 7 kişinin oluştuğu, sanık olarak yer aldığı bir davadan söz ediyoruz. Tabii aslında burada zamanında Seçil Erzan'a para yatıran diğer müştekilerin onun hakkındaki ifadeleri de önemli. Çünkü çok sayıda şikayet var. İlk olarak hep 28 mağdurdan bahsettik ama sayının her geçen gün arttığını ifade etmek istiyorum. Onlardan bir tanesine Seçil Erzan'ın aslında bir serzenişi vardı. Çünkü şöyle çarpıcı bir ifadede bulundu. Bir müşteki, yani bir şikayetçi bana 150 bin dolar para yatırdı ve işte bunu faizde değerlendirmemi istedi. Yaklaşık bir saat sonra da 160 bin dolar olarak geri aldı. Yani bir saatlik bir zaman diliminde 10 bin dolar para kazandı ve o zaman bunun hesabını sormadı ama belli bir vakitten sonra ödemeler yapılmayınca şu an benden şikayetçi olduğu gibi bir serzenişte bulundu ve kendisinin baskı altında bu işleri yaptığını ve kendisine para yatıranların da aslında müşteri olarak görmediğini, eşi, dostu, akrabası olduğunu, yani kendisine güvenen insanlar olduğunu ifade etti Seçil Erzan. Bu yüzden aslında suç oklarını da bir nebze banka yönetimine çevirdi. Çünkü kendisi nitelikli dolandırıcılık ve özel evrakta sahtecilik suçlarıyla yargılanıyor aslında. Bu yüzden bir fon olayına karışmadığını ve hakkındaki iddiaların belli başlı kişilerin zorlamasıyla banka yönetimi tarafından yapıldığını iddia ederek suç oklarını başka yöne çevirmeye çalışıyor. Tabii Sevgin Begüm Yavuz var, muhabir arkadaşım. İçeride o halen duruşmayı takip ediyor ve tarafların da savunmalarının alınmaya devam ettiğini ifade etmek istiyorum. Ekstra sıcak gelişmeler yaşandıkça da yine 41. Mahkeme Ağır Ceza Mahkemesi'nden sizlere aktarmaya devam edeceğim diyerek sözü tekrardan sana bırakayım Hande.